Tam bu 23 Nisan'da patlayan siyasi depreme değinecektim ki İstanbul 6.2'lik bir depremle yine doğanın nefesini ensesinde hissetti. Herkese büyük geçmiş olsun. Oldu mu adı 23 Nisan depremi hakikaten? Bak Allah'ın işine. Hakikaten bak Allah'ın işine. Şimdi ben Deniz 29 Ekim'de doğmuşum. Hiç doğum günü kutlamam, sevmem böyle şeyleri pek, ne bileyim işte. Su olduğunda da benim doğum gününü tüm Türkiye kutluyor. Yaş günümü bedavaya getiriyorum. Benim kutlamama <laughs> gerek kalmıyor derim hep. Gerçekten de çocukluğumda 29 Ekimlerle 23 Nisanların kutlaması hele de Taşra'da çok keyifli olurdu. Geceleri kentin ana caddesinde meydanına çıkılır. Taşra'nın sıkıcı havasında yapılan fener alayları çok egzotik, keyifli bir görüntü oluştururdu. Sıkıcı taşra hayatına bir renk gelirdi diyelim. Tabii gündüz okullarda düzenlenen yürüyüşler için saatlerce ayakta bekletilmemiz, hele de güneşli günlerde aman Allah'ım çok sıkıcı gelirdi. Bir de hep yürütülürdük ki onun çocuk aklımda biraz sevmez eziyet gibi görürdüm. Yani bizi o eziyetten ancak <laughs> aniden bastıran yağmur kurtarırdı. Neyse. Kısacası özeldir ulusal bayram günleri. Devlet törenleri beni hep bayardı çocukken. Çok kuralcıydı. Öyle gelirdi bana. Sevimsiz gelirdi. Rejimin gösterisi gibiydi biraz da. Tanklar, toplar, tüfekler vesaire. Gurur duyuyoruz da işte ne bileyim. <laughs> Ama sonuçta rejim de cumhuriyet rejimiydi ve değerini her geçen gün daha iyi anlıyoruz. Zamanın ruhu, işte mevcut rejim bir şekilde bu tarz gösterileri devletin gücü kuvvetini göstermek olarak görüyordu. Bir zamanlar zaman ruhu öyleydi. Şimdi yaşım erip dünyayı tanımaya başladığımda Amerika'daki 4 Temmuz gösterileri hoşuma gider oldu. Amerikan halkı bağımsızlık günü bir faşing, bir eğlence havasında kutluyordu. Ne güzel iş ya, bizler de devlet töreni, onlar da halk bu işi kendi üstlenmiş derdim. Robotik gösterilerin yerine güle oynaya, yiyip içerek kutluyorlardı bağımsızlık bayramlarını. Halk içselleştirmişti. Bir Allah'ın kulunun bağımsızlık gününe itirazı yoktu. Toplumun ortak değeriydi zaten çünkü. Şimdi son zamanlarda da bizde böyle oldu. Halk içselleştirdi, halk sahiplendi. Devletten çok halk sahiplendi. Çok seviniyorum o açıdan. Burada içselleştirme lafı hakikaten çok önemli. Bu Cumhuriyeti kurduğunda tüm halka örnek olacak bir aydın sınıfı yarattı Cumhuriyet. Birey yerine vatandaş olmanın önemini öne çıkardı. Padişahın kulu olmaktan çıkıp modern toplumun bir bireyi oldunuz dedi. Buna inanan yeni vatandaş tipi bu bayramları, ulusal bayramları çok içselleştirdi. Yeni Cumhuriyet'in ideolojisini özellikle 29 Ekim ve 23 Nisan gibi ulusal bayramları sahiplenerek yaptı. Yeni Cumhuriyet'in ideolojisinin sahiplenmesini.
Ama kabullenmeliyiz ki yani din devleti eksenli dünya görüşünün etkisindeki bir kesim laik düzenden pek hoşlanmadığından bu ulusal günleri çok içselleştiremedi. Biraz zorla bu sisteme adapte edilmeye çalıştıklarını düşündüler ve bu cumhuriyetin temelinde kuruluşunda böyle bir ikilem oluştu. Zamanla nüfusun büyük kısmı adapte oldu ama laik düzene karşı Allah'ın ipine ve dindarlığa sığınma hep oldu. Dindarlık rejime muhalif olmanın en güvenli sığınağıydı. Neyse, geldik bugünlere. Bence İslamcı diyebileceğimiz kesim de Cumhuriyet rejimini kabullenmede ve Atatürk'ü kabullenmede çok yüksek seviyelere geldi, belli bir seviyeye geldi. Ama yine bilinç altında dedelerinden gelen, genetik kodlamasından yani geçmişten gelen tam bir kabullenememe durumu da var. Yani aslında bakıyor bu iş doğru da ya işte gene Fenerbahçe Galatasaray hesabı tam kabullenemiyor. Yani geçmişten kalma travmatik durumlar da var. Ama burada sadece çok küçük bir kesimde yani çok travmatik durumlar söz konusu. Yani çok küçük bir kesimde çok travma var. O kadar da her yeni sistemin hata payı olarak kabullenilmeli. Ama iktidar zevkini de alan muhafazakar kesim artık Atatürk karşıtlığı yerine Atatürk yaşasa bizim gibi düşünürdü, bizden olurdu. Ve bu Cumhuriyet rejimini Kurtuluş Savaşı'nı kazanan sütçü hocalardı. Bu halkın imanı Kurtuluş Savaşı'nı kazandırdı. Bu cumhuriyeti onlar kurdu noktasına geldi. Aman sahiplenilsin de öyle herkes kendi anladığı gibi sahiplensin zaten. Yani bundan 50, 60, 70 yıl önce öyle bir durum da yoktu. Çok seviniyorum bu gelişmelere. Bu ülkeyi 25 yıldır yöneten Erdoğan bile Atatürk demekte hep zorlandı. Mustafa Kemal diyerek ortak bir nokta bulmuştu kendi ağzına. Ama onun bile ağzı zamanla Atatürk lafına epeyce alıştı. Bu Atatürk travması da yani Türk'ün atası o sayılmaz, nereden atamız oluyormuş diye Cumhuriyeti sevmeyenlerin, padişah yanlılarının vesaire daha en başlarda koydukları tavırdan geliyor. Yani çünkü onlar padişahım çok yaşa havasındaydılar. Yalan dolan işte. Geçersiz olan şeyler. Cumhuriyet rejimi çok partili hayata geçince iktidar oyunlarında İslam çok kullanıldı ve sınırlı bir galibiyetle de karşılaştı. Ama giderek iktidar sahibi olunca başta milli bayramlar iktidarın ritüelleri de sahiplenir hale geldi İslamcı kesim. İster istemez. İktidarsın çünkü. Gelelim Cumhuriyet rejimini eski Osmanlı düzenine ve şeriat düzenine karşı kuvvetli bir alternatif olarak görüp sıkı sıkıya bağlanan kesime. Yani bizlere, bizim anne babalarımız öyleydi. Aslında Cumhuriyet rejimi yani kendi diyanet işlerini de kurarak İslam'ı laiklikle uzlaştırmaya çalıştı. Ama karşısında laiklik İslam karşıtlığı diyen bir güç buldu o zamanlarda. Şimdi bunları anlaması çok zor yeni nesiller için. O zamanlar öyleydi. Neyse ki içinde bulunduğumuz süreçte laiklik sözcüğüne alerjili olanlar onu da kendi anlayışlarına uydurup laiklik dinsizlik demek değildir. Laiklik dini inançları korumak, dindarı korumak noktasına getirerek laiklik tanımlarını aslında laiklik <coughs> Tüm inançları güvence altına alır. Ortak noktasına gelmiş gibi oldular da biraz işin tonu değişti. İşte siz laikliği devletin dini olmaz olarak anlıyorsunuz ve İslam'a karşısınız safıyla İslam bu devletin dinidir anlayışını yaymaya çalıştılar. Ya mezhep ayrımcılığı da yok ama özünde diğer mezhepleri ülkeye hakim mezhep anlayışından sapma ve <laughs> öyle görüyorlar ve onu oraya getirme, o yola çekme gibi bir dip düşünce de var. Düşmanlık yok da buraya gel. Seninki sapma, benim mezhebim doğru deme zihniyeti var. Ama Cumhuriyet'in geçmiş yüzyılında bu anlayışın geçirdiği evrime bakarsak zamanla bu sorunlar da ortadan kalkacaktır. Çünkü muhafazakar düşüncenin diğer tarafa yaklaşması tarih boyunca hep zaman aldı. Ama Orta Çağ'ın şimdi atıyorum liberaline bakarsanız o artık günümüzde sofu bile sayılabilir. Hatta 1800'lerin liberalleri bile günümüzde yaşasalar nasıl görülürlerdi, nasıl bakardık onlara acaba diye hep düşünmüşümdür. Mesela o zamanlar liberal olabilecek Charles Darwin rahipti arkadaşlar, rahip. Keza Orta Çağ'ın koyu muhafazakarlarının günümüzde yansımasının artık çok daha liberal, çok daha özgürlükçü olduğunu görebiliriz. Günümüz Vatikan'ını görüyorsunuz işte. Nerede, nereye, hangi konuları tartışır hale geldi. Nelere serbestiyet getiriyor. <laughs> Tövbe tövbe. Bugünün en koyu sağ muhafazakarı 100 yıl öncesi sosyal demokratla aynı paralelde sayılabilir diyeyim de siz de anlayın. Her neyse, karşısında İslam'a dayandırılan bir direniş gören Cumhuriyet rejimi savunucuları bu savaşta giderek çok laikçileştiler çoğu zaman. Bir refleksti bu. Yani şimdilerde 100 yıl önce Cumhuriyet kurulduğunda oluşan dindar refleksinin bir benzerini de 30-40 yıldır laikçi kesim gösterdi. Ama günümüzde orada da bir gevşeme var. Örnek verirsek üniversiteye türbanlı giremez diye bir şeyi kimse savunamaz hale geldi. Doğrusu da bu. Yani ağır ağır bir denge oluşuyor. Geç kalıyoruz ama ağır ağır bir denge oluşuyor. Benim tek derdim geç kalıyoruz. Yoksa hep yoluna girecek. Benim çocukluğumda taşrada her Ramazan'da birkaç tane oruç tutmayanlara saldırı, ölen falan olurdu ya. Böyle bir şey artık çok şükür ki duymuyoruz. Keza dindar kesimlere, cemaatlere baskınlar yaşanırdı devlet eliyle. Artık o konuları da duymuyoruz. Şimdi tam tersine cemaatlere olumsuz yanların ortaya çıktığında, cemaatlere olumsuz yanları ortaya çıktığında bile daha fazla yüz verildiği, kol kırılır yen içinde kalır <laughs> misali örtbaslar yaşandığını, bunu da aslında o sapkınlıkları savunmak için değil, aman dinimiz zarar görmesin mantığıyla yapıldığını görüyoruz. Bunlar da zamanla rayına oturacaktır. Çünkü AKP'nin 25 yıllık iktidarının en önemli faydası İslami kesimin kendi içinde iç sorgulamalar, öz eleştiriler yapmaya başlaması oldu. Hala da yapıyorlar. Ve bakınız günümüzün fotoğrafını çekmek gerekirse, laik, cumhuriyetçi kesimde benim gibi pek dindar olmayan küçük bir kesim var. Ama çoğunluk Cumhuriyet'in yarattığı İslam anlayışına uygun olarak inançlı ama ibadetini çok yoğun şekilde yerine getirmiyor.
İnançlı ama çoğunluk, ezici çoğunluk. Ama Allah'ına, Muhammed'i peygamberine inanıyor. Laik yaşamla dini inanç arasında kendince bir denge kurmuş ve oranında %3-5'i de geçmeyen, hala karşı tarafı çok hoş görmeyen koyu laikçi bir kesim var. Ama onlar da bulundukları cenahın küçük bir azınlığı bence. Keza muhafazakar kesime baktığımızda artık %90'ının Cumhuriyet'in ilkeleri, Atatürk, laik demokratik cumhuriyet ve karşı tarafın yaşam tarzına müdahaleden çok uzak bir anlayışta başka insanlar olduğunu görüyoruz. Ama dini vecibelerine daha fazla bağlılar. Benden daha fazla bağlılar. Bu kesimde de Atatürk'ten nefret eden, ulus devleti, laikliği vesaire sevmeyen küçük bir azgın azınlık var. Ama artık onlar da çok marjinal kaldılar ve her toplumda bu kadar bulunur. Yani her tarafta, her görünüşte bulunur böyle, bu kadar. Bunlar da İslami kesimin çok küçük bir azınlığı. Özetle Türkiye'ye bugünkü haliyle topluca göz attığımızda nüfusun %90'ının karşı tarafla büyük bir sorunu yok. <coughs> Sadece %10'u birbiriyle çok zıtlaşıyor. Bu yüzden siyasi akımların, bu ülkeyi yönetenlerin, değişik partilerdeki liderlerin dünyaya bu gözle, %90'ın çoğunluğun gözüyle bakması gerekiyor. Ama maalesef ki artık karşılıklı güven sıkıntısı çok fazla ve o %10'luk azgın azınlığın kafasıyla hareket ediliyor. Zıtlaşmalar toplumda karşılığı olmayan o azgın azınlığın zihniyeti üzerinden yapılıyor. Ve ben bu işlerde genelde iktidarı sorumlu bulurum. Örneğin AKP öncesindeki bu tarz sıkıntılarda devlete hakim olan laikçi zihniyeti sorumlu tutar ve kızardım. Yani şimdi ise AKP'yi sorumlu tutuyorum. Bir ülkeyi kutuplaştırarak yönetirsen önde sonunda ülke olarak duvara çarparız. Ülkeyi yönetenin görevi adı üstünde yönetmek, beş benzemezi bir arada ve barış içinde yönetmek, yaşatmaktır. Rahmetli Turgut Özal 80'lerde Türkiye'nin apolitikleşmesi ve seçimden seçime siyaseti konuşması, 5 yıl susması lazım derdi. O günkü kafamla politik toplum istemiyor, apolitik insanlar istiyor, ne fena, ne fena diye çok antibiyotik bulmuştum ama şimdi bakınca hak veriyorum. Bu kadar çok siyaset konuşulmaz günlük hayatta. Bu kadar çok yüzyıl öncesinin tartışmalarıyla ülke nefessiz bırakılmaz, boğulmaz. Yazık ya. Ekonomiye bakalım. Vatandaşın refahını nasıl arttırırız'a bakalım. Nasıl güçlü devlet ve daha önemlisi nasıl güçlü birey vatandaş yaratırız'a bakalım. Ya bakın bu ülkenin pasaportu hiçbir ülkede geçmiyor ya. Kimse bir yere gidemiyor. <laughs> Bir de ülkeyi herkese yurt dışı yasağı vererek yarı açık cezaevine çeviriyoruz. Ya yurt dışı yasağı vermene gerek yok ki. Bu halk zaten gidemiyor. Hiçbir batılı kabul etmiyor. Böyle bir komedi yaşıyoruz. Derdimiz pasaportumuzu kuvvetlendirmek olmalı. Maalesef bizim derdimiz ise bu ülkeye birbirimizi hapsedip kavga etmek. Şimdi gelelim bu lafları etmeme neden olarak bugünün 23 Nisan restleşmesine. Tabii ki CHP yaralı ve Atatürk'e ve ulusal bayramların arkasına sığınmak zorunda kaldı. Mecburen ortak değerleri arkasına alarak başına gelenlere tepki koymak istiyor.
Tıpkı Cumhuriyet kurulduğunda kafir devlet kuruldu diye bu halkın dokunulmazı olan dini değerlerinin arkasına sığınan Cumhuriyet muhalifleri gibi. Sadece roller ve araçlar değişti. Etme bulma dünyası işte. Tek parti döneminin CHP'si hiç de hak etmediği halde İslam diniyle savaşıyor pozisyonuna düşürülmek istenmişti. Şimdi AKP iktidarı da belki de hak etmediği kadar Atatürk'le, meclisiyle ve Cumhuriyet rejimiyle savaşır hale düşürülmek isteniyor. Hak etmedi derken tek parti döneminin CHP'si de abartısı fazla da olsa hak etmişti biraz bazı şeyleri. Özellikle yani aydınlanma yolunda dini bir kenara koyma anlayışında bir tepkiye maruz kalmasında anlaşılır taraflar buluyorum. Zaman ruhuna çok uymuyordu belki. Biraz hızlı gittiler. Aynı şekilde AKP iktidarının da Cumhuriyet rejimi, demokrasi, laiklik konularında halkın diğer yarısını çok rahatsız eden bir tavrı var ve tek parti dönemin CHP'sinden bile daha fazla tepki almayı hak eder bir duruşu olduğunu da kabullenmek zorundayız. Ama benim kabullenmem bir şey değil. Onların, AKP'lilerin kabullenmesi lazım. Belli ki iktidar ve Ankara Valiliği 23 Nisan'da eski meclisten Anıtkabir'e yürünmesini iktidar karşıtı bir yürüyüş olarak gördü. Ve ortak değerlere saygıyı da bir yana itecek bir kaygıyla ilk baştan yürüyemezsiniz diye yasaklama kararı duyurdu. Neyse yani sonra bu çark edildi biraz İçişleri Bakanlığı aracılığıyla falan filan. Baktılar yani yemiyor. Ve belli ki CHP de AKP'yi en zayıf yerinden vurarak bunlar da Meclis, Atatürk ve ulusal bayram alerjisi var demeye getirerek, bunlar da bu alerjiler var demeye getirerek son günlerde uğradığı saldırılara akıllıca bir satranç hamlesiyle yanıt veriyor. Hadi bakalım Cumhuriyet karşıtı mısınız, değil misiniz? Tüm Türkiye görsün diyor. Valla bu 23 Nisan tartışmasında psikolojik üstünlük CHP'de diyebiliriz. Tıpkı tek parti döneminde ve hemen sonrasında mesela dindarlıkla ilgili konulara gelince, laik rejimin yasaklarına gelince psikolojik üstünlüğün hep AKP ve öncüllerinin zihniyetinde olması gibi. O zaman onlardaydı, şimdi CHP'lilerde. İşte 100 yıl öncesinden kalma tartışmaların türevini 100 yıldır tam demokratikleşemediğimiz için bugün de yaşıyoruz. Ve bu 23 Nisan tartışması toplumun azgın azınlığı olan %10'u birkaç puan daha yukarı çekmekten başka bir işe yaramayacaktır. Böyle bir tartışmada kaybeden taraf artık AKP'nin gölgesinden bile korkar hale geldiği yönündeki görüşün daha da artmasına yol açacaktır. Yani İslam'la savaş tek parti CHP'sinin baştan kaybedeceği bir savaştı. Atatürk'le, Anıtkabir'le, meclisle savaşta aynı şekilde AKP'nin daha en baştan kaybedeceği bir savaş.
Şimdi sözcükleri çok dikkatli kullanmaya çalışarak hiçbir tarafı rahatsız etmemeye özen gösterdim. Sürçü lisanım olduysa kusura bakmayın ama başta iktidar gelmek üzere muhalefetin de tüm kesimlerin de dünyayı biraz benim bu analizimin gözüyle bakmasını dilerim. Başka Türkiye yok ve yaşasın 23 Nisan Egemenlik Bayramı. Ben de bu 23 Nisan analizimi bu ülkenin tüm çocuklarına <laughs> armağan ediyorum dermişim de demeyeyim, haddimi bileyim. Çocuklara bir şeyleri armağan etme işini canımız Atatürk'ümüze bırakayım. Sözüme 23 Nisan günü yaşadığımız ve tüm İstanbul'da ve Trakya'da sık hissedilen depremle başlamıştım. Onunla noktalayayım. Bakınız bugün birlik ve beraberlik günü ve o kadar çok birbirimize düştük ki bugünkü depremi ne olur ilahi bir uyarı olarak alalım. Ve biraz kendimize çeki düzen verelim. Ve tabii depremlere karşı uyanık olalım, tedbirli olalım. Allah bu ülkeye bir daha büyük acılar yaşatmasın.